Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Evolvent profilli helis dişli çarkın çizimini göstereceğim. Kısaca bir formül tablomuza göz atacak olursak burada helis dişlilerde düz dişlilerden farklı olarak alım modülü ya da sanal modül ya da helis modül dediğimiz kısım var. Bu da modülün kosinüs phi'ye, phi burada helis açısı bölüm olarak ortaya çıkıyor. Diğer kısımlarda ise değişen tek şey bölüm dairesinde yine bu modülün kullanılması. Evolvent profilli dişli çarklar günümüzde oldukça fazla kullanılıyor. Bunun örneklerinden biri de vites kutuları. Vites kutularında, senkromeşli vites kutularında diyelim. Aslında helis dişlinin kullanıldığı bu DSG şanzımanda da yine helis dişliler kullanılıyor. Yani dişli çarkların olduğu helis olarak araçlarda kullanıldığı bütün kısımlarda dişli çarklarda Evolvent profilli dişli çark kullanılıyor. Burada Evolvent'e özgü kısımlar var. Burada mesela temel dairenin yarıçapı var. Delta denilen bir denklemimiz var. Bu şekilde elde ediliyor. Beta var. Evolvent eğrileri arasındaki açı. Onu da şöyle gösterelim. Bakın şu eğri Evolvent 1 eğrimiz. Bu da Evolvent 2 eğrimiz. Bu Evolvent 2 eğrimizin denklemi. Bu da Evolvent 1 eğrimizin denklemi. Bu eğriler arasında şurada beta ile gösterilmiş eğriler arasındaki açıya beta demişiz. Evolvent eğrileri arasındaki açı diye de göstermişiz. Bunu da bulabilmek için buradaki delta parametresini bulmalıyız. Delta da şu kısım olarak belirtmişiz. Evet. Ben burada birçok farklı kaynak izledim bu videoyu yapmadan önce. Kaynaklardan yola çıkarak bu şekilde denklemleri SolidWorks'a doğrudan aktarabileceğimiz şekilde yeniden oluşturdum. Şimdi çizimimize geçelim. Bir de şunu gösterelim. Burada doğrudan bunları videonun açıklamalar kısmına vereceğim. Bunları doğrudan kopyala yapıştırla SolidWorks'a atabiliriz ve denklemleri çalıştırabiliriz. Şimdi SolidWorks'u açtıktan sonra yeni deyip parça oluştura tıklıyoruz. Ön düzeni seçip çizim açıyoruz. Burada araçlar, denklemler kısmına tıklayıp burada denklem oluşturacağız. Şimdi burada videonun süresini uzatmamak amacıyla ilk başta birkaç denklemi nasıl oluşturulduğunu size göstereceğim. Ondan sonra ise yine videoların açıklama kısmında size hazır olarak denklemleri vereceğim. Siz ona göre kendinize göre değiştirip denklemler oluşturabilirsiniz. İlk denklemimizi oluşturalım. Şöyle bakalım.
Burada örneğin modülü yapalım. Sonra fi'yi yapalım. Sonra da bunu yaparak hani burada bu kosinüsü nasıl yaptık onu gösterelim. Bu şekilde yapalım. Global değişkenleri ekle dediğimizde M'ye bastık. Modül. Modülümüz burada 2.7 olsun. Bunun tabi birimi milimetre dik dedik. Burada modül diye de yorumlar kısmına yazdık. Burada fi açımız var. Onu da şu şekilde fi yazalım. Bunları ben arkadaşlar açıklama kısmında da vereceğim. Ben burada sembolleri kullandım aslında. Burada şimdi kolaylık olsun diye fi yazıyorum. Yani normalde hatta şöyle yapalım. Doğrudan fi'yi aldım. Daha göze hitap etmesi açısından şu an kopyalamadı onu. Evet. Evet. Kopyalamamasının sebebi PDF olması. PDF olduğu için de maalesef kopyalamıyor. Evet, şimdilik fi yazalım. Ya da şöyle bunu da verebilirim isterseniz. İnternetten de bulabilirsiniz. Burada simgeler diye bunları aldığım kısım var. Bu şekilde mesela fi'yi bulalım buradan. Fi. Kopyala dedik. Evet, fi şimdi buraya yapıştırıldı. Fi'mizde helis açımız 15 derece. Buradan bakın şurada mesela tıkladık. Milimetreyi görmemiş olabilirsiniz. Buna tıkladığımız zaman 15'i yazdıktan sonra burada birimler çıkar. Buradan dereceyi seçiyoruz ve onaylıyoruz. Buna da helis açısı yazıyoruz. Şimdi alım modülü var, MS. Bu da neydi? Modül, bir boşluk bırakıyoruz. Bölü bir boşluk daha. Fonksiyonlardan kosinüs. O parantezi kendi açıyor. Açıp ve kapıyor. Global değişkenlerden fi seçip okeyliyoruz. Ve burada ilk başta derece olarak gösteriyor. Bir hata veriyor. Burada denklemleri yönet diyoruz ve milimetreye çevirmiş oluyor. Buna da alım modülü yazabilirsiniz. Burada zorlanacağınız kısımlardan biri yine şu olabilir.
Bu karekök nasıl alınıyor gibisinden zorlanabilirsiniz. Pi nasıl oluşturuluyor? 3.14 yazsak olur mu gibisinden düşünebilirsiniz. Pi'yi yazı ile pi yazmanız yeterli. Yani şu şekilde pi yazmanız pi oluşması için yeterli. Şurada U diyelim öylesine. Burada fonksiyonlar kısmından bakın. Burada karekökü oluşturmak için şu karekök bununla oluşturulabiliyor. Şimdi ben bunu iptal ediyorum. Buradan da çıkalım. Şimdi yeni bir sayfa açalım. Bunları tek tek yazıp da süreden çalmamak adına. Araçlar, denklemler. Ben bunu size zaten videonun açıklama kısmına vereceğim. Burada al ve ver kısmı var. Biz al diyeceğiz. Evolvent Helis aç diyoruz. Ve burada ben daha önceden denklemler oluşturduğum için hepsi burada var. Al diyoruz ve işlem bu kadar basit. Buradan aktif etmemiz gereken sadece ikisi. Çünkü dişliler üzerinde oynama yapılırken modül ve diş sayısı üzerinde oynama yapılır. Biz burada 36 dişli bir dişli çark çizeceğiz. Buradan da yeniden oluştur diyerek buradaki değerler direktmen değişiyor ama diyelim ki değişmedi. Yeniden oluştur diyerek buradaki değerlerin değişmesini sağlayabilirsiniz ve OK diyoruz. Şimdi başlayalım. Ön düzleme bir çizim açalım ve buraya 4 tane daire çizeceğiz şimdi. Şu an için boylarının bir önemi yok. Şimdi birinci dairemize tıklayıp ölçülendirmemizi seçip tıkladık. Burada Shift altta zaten şu kısımda belirtilecek neye bastım. Shift 0'a basıyoruz. Eşittir yapıyoruz yani. Buradan ilk ölçümüz en küçük ölçümüzden başlayalım. Burada derece olarak gözükmesi dediğim gibi programdan kaynaklı bir şey. Çok bir önemi yok aslında. Bunu da söyleyeyim. En küçük ölçümüz DF. Gördüğünüz gibi burada diş dibi çapımız geldi. Sonra DT'miz var. O da geldi. Birbirine çok yakın olduğu için gözükmüyor aslında. Burada bölüm dairesi çapımız var. Son olarak da diş üstü çapımız.
Evet, hepsi şu an buraya dizilmiş oldular. Şimdi burada unsurlar ekstrüzyon ile kat oluştur deyip en dıştaki daireyi seçelim. Bunu orta düzlem yapalım. Diş üstü en büyük dairemiz olduğu için onu seçtik. Burada yine shift diyoruz. Global değişkenlerden modül bir boşluk çarpı bir boşluk 10. Diş uzunluğu modülün 10 katı kadar tavsiye edilir. Bunu tabi siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Biz formüller üzerinden gittiğimiz için bu şekilde yapıyoruz. Onaylıyoruz. Burada 27 oluştu şu an. Bunu da ölçebilirsiniz. Hesapla ölçüm 27 mm olduğunu görebiliriz. Şimdi dişimizi oluşturalım. Ön düzlem tam ortadaydı çünkü. Dik bakıyoruz ve buradan araçlar, çizim objeleri ve denklem ile eğri çizmeye tıklıyoruz. Parametreyi seçiyoruz. Bakın burada XT ve YT var. Şunu kapatalım. Burada bir işimiz kalmadı şu an için. Burada Evolvent 1 ve Evolvent 2. Biz Evolvent 1'i çiziyoruz. Bunu kopyalayıp yapıştıracağız. Ve YT'yi de yine aynı şekilde kopyalayıp yapıştıracağız. T1 0, yani şu kosinüs t ve sinüs t yerine 0 koyuyor. T2'de aslında şu dışarıya çıkacak olan mesafe, bu biraz değişken oluyor. Mesela 1 yazalım. Bakın bu kadar dışarı çıktı. Bu fazla oldu. 0 nokta, burada nokta kullanıyoruz. Denklem yazma kısmında da unutmayalım. Denklem yazarken nokta kullanıyoruz. Virgül kullanmıyoruz. 0.5 diyelim. Kısa oldu. 0.75 diyelim. 0.65. Bunun ucu dışarı kurtaracak şekilde şu an 65 iyi. Ve onaylıyoruz. Şunu da açalım, görelim bunu da. Çizim göster. Şimdi buradan bir doğru çizeceğiz. Bununla kesişecek şekilde.
Burada beta açımızı görmek için şu şekilde bir merkez çizgisi çizdik. Yine burada değişkenleri açmak için burada betamız, bu bunun yarısı olduğu için bölü 2 dedik. Onayladık. Okeyledik. Şimdi yine araçlar, çizim objeleri, denklem ile eğri çizme, parametrik. Bu sefer Evolvent 2'yi alıyoruz. En kolay kullanabileceğiniz yöntemi ayarlayacak şekilde bunları oluşturdum. Yine 0'a 0.65 diyoruz. Yanlış oldu, pardon. 0.65. Bakın burada çıktı. Bunu da onayladık. Bundan da bunu kesiştiriyoruz. Bakın burada beta açımız tam olarak çıkıyor aslında. Bunu yapmamıza da gerek yoktu aslında görmeniz için. Bakın beta açımız küsuratıyla kadar çıktı. Buna gerek yok ama dediğim gibi. Şimdi bunu kesebilmek için bunun ağzını şöyle kapattık. Bunu kesmeden önce tabi objeleri dönüştür deyip bakın bu dairenin bu dişin diş dibi burası DF. Onun için bu profilin dip tarafıyla buranın kesişmesi gerekiyor. Objeleri dönüştür dedik. Objeleri bu da diyoruz. Bunu böyle seçiliyken sabitle diyoruz. Bir hata verecek. O hatada bu kenar zaten hani kenarda sabitlenmiş objeleri dönüştürüp dediği için kenarda seçip sil diyoruz ve okeyliyoruz. Burada buna gerek yok dediğim gibi görünüş açısından da sıkıntı çıkartmaması açısından da şu şekilde profillerimizi tekrardan oluşturduk. Hani çizime ileride baktığınızda şunu dememeniz için aslında bunları oluşturduk. Ya bu açıyı ben oluşturdum da bu açı neyle neyin arasında? Çizime bir geri dönüş yaptığınızda bunu diyebilmeniz için. Bunların dediğim gibi bir önemi yok. Koymayabilirsiniz. Ben geriye dönüp baktığımda üstünden bir zaman geçtiği zaman bunun ne amaçla koyduğumu bilmek için buraya bunun çizimde bir işlevi olmayacak şekilde çizgisini yerleştiriyorum. Genelde bütün çizimlerimde bunu yaparım. Şimdi bundan da çıkıyoruz.
Burada ya da rebuild da yapabilirsiniz. Yeniden oluştur da diyebilirsiniz. Aynı işlevi görecek. Şurada şunu gizleyelim tekrardan. Bakın burada profilimiz oluştu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu helisel olarak yapacağız ya. Şu şekilde şu üst yüzeye gelecek şekilde helis açımızı oluşturmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacağız. Şimdi bakın şura düz doğru ama bura eğri gitti. Onun için de buradaki orta çizgiye dik olacak şekilde şuraya bir düzlem gelmesi gerekiyor. Böyle yaparsak eğer, bunu denemiş bir olarak söyleyeyim. Sıkıntı çıktı. Açılar tam tutmuyor birbirine. Onun için de unsurlar, düzlem. Bakın buradaki ortadaki çizgiyi seçiyoruz ve buna dik olan yer nere? Bu nokta. Seçtik ve gördüğünüz gibi burada şöyle karşılaştırırsak bakın arada bir şöyle arada fark olduğunu görüyorsunuz. Bunu onayladık ve bu düzleme dik bak diyoruz ve çizim açıyoruz. Şimdi bunu sağ mı sol mu olduğunu nasıl yapacağız? Diyelim ki bir firmada çalışıyorsunuz. Sizden Evolvent profilli dişli çark istenildi. Helis dişli çark. Dediler ki sağ helisli. Sağ helisli olduğunu nasıl anlayacaksınız? Bakın şöyleyse eğer, tamam mı? Diyelim ki bu bizim profilimiz ya, şu an profilimizi oluşturacağımız doğru. Yandan baktığınız zaman dişliye ya da şöyle yatırıp baktığınız zaman, yatay konumda baktığınız zaman dişlinin profil dişleri bu ucu yukarıda, bu ucu aşağıda, aynen bu şekilde ise bu sağ helis. Tam tersini yapalım. Bakın bu da sol helis. Yüksek taraf sola bakıyor, düşük taraf sağa bakıyor. Tam tersinde ise yüksek taraf sağa bakıyor, düşük taraf sola bakıyor. Şimdi ben bir vites kutusu tasarladığım için bunun sağ helis mi sol helis mi olduğunu şu an tablomdan bakıp karar vermeliyim. Bakın burada bizim şu anki çizdiğimiz dişli, şu dişli, şurada birinci vites dişlisinin çıkış dişlisi. Buna şimdi bakalım. Bu bizim 36 dişimiz ve sağ. SG diş sayısı 36 sağ. Şu an sağda zaten.
Bu merkez çizgisi de açıyı belirlememiz için bize yardımcı olacak. Yine denklem yazıyoruz burada. Burada fi deyip onaylıyoruz. Şu an sağ helisli dişlimizin ilk buradaki profilini ilk adımını oluşturduk. Buradan şimdi şu düzlemi gizleyelim. Burada eğriler, o bakın o tam merkezde o. Onu şu yüzeye yansıtmamız gerekiyor. Buradan eğriler, eğriyi yansıt. Bunu seçip yüzlere çiz kısmı işaretli olacak, bu yüzeyi seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık onu gizler. Çünkü o buraya bir eğri olarak yüzeye yansıtıldı. Şimdi devam edelim. Şimdi biz bunu loft ile kesim yapacağız. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bunu doğrudan bir sağına bir soluna yaparız. Buradaki profil oluşturmuş oluruz. Birçok yöntem denedim. En iyi sonucu, en doğru sonucu diyelim aslında loft ile kesim verdi. Onun için de şöyle bir yöntem izliyoruz. Buradaki çizimimiz hangisi bizim? Çizim 2 bakın. Bu seçiliyken burada zaten komutlar çıkacak. CTRL'ye basılı tutup bu yüzeyi seçiyoruz. Ve buradan ekle deyip türetilmiş çizim diyoruz. Bunun bu kısma yansımasını verdi bu düzleme. Bunun aslında kullanılmayan bir yöntem kullanılabilir. Burada önemli nokta bu, bakın merkezden kaçık gidiyor. Bunu siz fark etmeyip ben de öyle olmuştu araştırmamı yaparken fark etmemiştim. Buradan buraya yaptığınız zaman buradaki eksenler kaçık olacak. Yine düzgün bir helis olmayacak. Onun için buna basılı tutup noktayı orijine de basılı tutup çakışık diyoruz. Şimdi ise bu noktayı seçip buradaki eğriyi seçip del diyoruz. Ve bu bitti. Şimdi yine çizim 2'yi seçip CTRL'ye basılı tutup bu yüzeyi seçiyoruz. Ekle. Türetilmiş çizim. Yine bu yüzeye yansıttık. Bakın şunu bir alın. Şöyle bir kaydırın. Kaydı mı? Kaydı. Şimdi orijin burayı seçtik. Çakışık. Şimdi de burayı seçtik. Bu çizgiyi seçtik. Bakın çizginin noktasını seçmiyorum. Bunun noktasını seçiyorum ama çizgiyi, eğriyi bütünle seçiyorum. Buradan del diyoruz.
Ve bundan da çıktık. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Burada loft ile kesim diyoruz. Bunu da keserken noktaları kaçırmamak adına en arkadan başlayın. Bu nokta, bu nokta ve bu nokta. Bu şekilde kes diyoruz. Şu an 15 derecelik açılı dişlimizin oluşturduk. Şu eğriyi de gizleyelim. Şimdi burada radyüsümüz var. Buradaki diş radyüsü, diş dibi radyüsü olarak geçiyor. Bu da yine denklem yazarak oluşturacağız. Modül çarpı 0.3 kat olarak tavsiye edilir. Bunu da seçtik. Bu da 0.81 olarak ortaya çıkıyor aslında. Burayı ve burayı seçtik ve onayladık. Evet, geriye şöyle bir şey kaldı. Dairesel çoğaltma. Burada bize eksenimizi seç diyor. Burayı seçtik. Şu an için radyüsü kaldıralım. Buradan kes radius diyoruz. Ve buraya gelip yine denklem yaz diyoruz. Ve Z'mizi seçip onaylıyoruz. Arkadaşlar buraları kafamıza göre gitmeyelim. Denklemde biz Z'yi belirttiysek buradan gelip Z'yi seçelim. Ve onayladık. Biraz bekleyeceğiz. Eski makine, kusura bakmayın. Evet, şu an Evolvent profilli dişli çarkımız. Bakın şöyle. Bir de şöyle bakalım. Bakın bu sağ helisli. Gördünüz mü? Sağ taraf yüksekte kalan kısım sağa bakıyor. Alçakta kalan kısım sola bakıyorsa bu yüksekte kalan olduğu için sağ helistir. Bakın bunu şöyle de karşılaştırabiliriz. Bu sağ helis dedik değil mi? Bakın. Bunu karşılaştıralım. Bakın üst taraftakilerin hepsi sağ helisli. Bundan karşılaştırdığımız zaman şundan karşılaştırdığımız şurada en net bu gözüküyor ya da şu gözüküyor. Bakın bizde yüksekte kalan kısım sağa bakıyor. Sağ helisi bir dişli oluşturmuş olduk. Bu denklemleri ve buradaki bunu sizlerle paylaşacağım. Yakın zamanda da buradaki projem bitince bunu 3 boyutlu yazıda üretebilecek hale getirmeye çalışıyorum. Buna göre bu oranları buradaki diş sayılarını oranlara göre bu diş sayılarını buldum. Yaklaşık hesaplamalarını aritmetik dizi metodu ve geometrik ilerleme metodu ile yaptım.
Yakın zamanda da inşallah Udemy üzerinde bir senkromeşli vites kutusu nasıl tasarlanır, hesaplamalar nasıl yapılır, işte Evolvent profilli dişli çarklar burada anlattığımız şekilde nasıl yapılır, nasıl çizilir, nasıl tasarlanır, bunları tek tek sizlere anlatıyor olacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun dışında da beğenirseniz sevinirim daha doğrusu. Onun dışında da başka abone olmayı da her videodanın dediği gibi abone olun demeyeceğim. Hani ben pek YouTube üzerinde aktif olarak duran biri değilim. Onun için videomu beğenmeniz, yorum yapmanız benim için yeterli. Sağlıcakla kalın.